Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta 16 Şubat tarihli SPK bülteninde çok şaşırtıcı ve heyecan uyandıran fon haberleri aldık. Bunların içerisinde özellikle Ak Portföy tarafından çıkartılması planlanan Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu oldukça ilgi çekti. İsterseniz ilk önce bu 16 Şubat 2024 tarihli SPK bülteninde hangi fonların müjdesi verilmiş bir ilk önce onu görelim. Ak Portföy'ün 2 tane fonu, Azimut Portföy'ün 3 tane serbest özel fonu, Meksa Portföy Yönetiminin bir adet algoritmik stratejiler serbest fonu, Neo Portföy'ün para piyasası katılma fonu, Pusula Portföy Yönetiminin yeni bir portföy şirketimiz 3 adet fonu SPK bülteninde yatırımcılarla paylaşılmış. Bunlardan bir tanesi birinci değişken fon, bir tanesi Pusula Portföy'ün hisse senedi fonu, bir tanesi de para piyasası fonu arkadaşlar. Rota Portföy Yönetiminin de Hedef Serbest Fonu ve Vega Portföy Yönetiminin Anka Serbest Fonu ve Mavi Serbest Fonu yatırımcılarla bilgi olarak paylaşılmış. Yani 5 tane serbest fon, 5 tane serbest özel fon, 1 tane para piyasası fonu, 1 tane değişken ve 3 tane de hisse senedi yoğun fon bilgisi verilmiş SPK bülteninde. Burada ilk önce bizim aslında merak edilmesi çok doğal olan Ak Portföy'ün Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu olduğunu görüyoruz ve birçok soru aldım ve videolarımın yorumlarında da bunu özellikle paylaştınız. İlk önce bir defa şunu bir anlamak gerekiyor. Hep videolarımda paylaşıyorum biliyorsunuz. SPK fonun ünvanında bizim fonu daha iyi anlayabilmemiz için basit, anlaşılır ifadeler bekliyor. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur videolarımı takip ediyorsanız. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Aslında fonun ünvanı bize birçok noktada ipucu veriyor. Nedir bakalım isterseniz. Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi TL Fonu. Şimdi 3 tane şey var burada, metrik var. Ak Portföy tarafından yönetiliyor. Bakın bir endeks fonu bu. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi ve Hisse Senedi TL Fonu. Hisse Senedi yoğun fon. Şimdi biz biliyoruz ki hisse senedi fonu olduğu için bir ünvanda bir varlık sınıfı var. En az %80 oranında hisse senedi olacak. Peki ünvanda bir başka ifade daha var. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi hisse senedi fonu ifadesinden de şunu anlıyoruz. Bu bir endeks fonu arkadaşlar. Hisse senedi endeksi bu. Bu endekse yatırım yapan bir fondan bahsediyoruz. Endeks ne demek isterseniz ilk önce bir ondan bahsedelim. Endeks herhangi bir borsada orada işlem gören menkul kıymetlerin getirilerinin bir bütün olarak veya segmentler bazında ölçümlenmesi sonucunda ortaya çıkan aslında matematiksel bir kavram. Fakat endeks fon dediğimiz zaman daha farklı bir tanım, yani SPK'nın yapmış olduğu tanıma bakmamız gerekiyor. Endeks fon ne demek? Endeks fon, fonların türleri ve fonların özellikleriyle ilgili SPK mevzuatında yapılan tanıma göre şu şekilde ifade ediliyor. Baz alınan ve kurulca uygun görülen bir endeks kapsamındaki varlıklara fon portföyünün en az %80'ini yatıran. Ne dedik biraz önce? Bir hisse senedi var ifadesi var burada. En azından %80 hisse senedi olacak bu fon.
Ve baz alınan endeksle fonun birim pay değeri arasındaki korelasyon katsayısını en az 0.9 olarak hedefleyen fona denir. Korelasyon katsayısı ne demek? 0.90'lık takip ne demek? İsterseniz bir onlara bakalım. Şimdi bu tanımı aslında finansal piyasalarda bir endekse dayalı olarak yatırım yapan fonların tanımının genel özeti olarak ifade etme şansımız var. Yani en az %80 oranında buna yer veren, endekse yer veren fonlar olarak ifade edebiliriz. Bir diğer kriter de baz alınan endeks değeriyle fonun birim pay değeri arasında 0.90'lık bir korelasyon olması. Yani bir eşgüdüm olması gerektiği. Şimdi buna nasıl yapılacak, buna bir bakalım. Şimdi bir defa fon unvanında yer alan Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi ne demek? Bu neyi ifade ediyor? Borsa İstanbul'un arkadaşlar endeks hesaplama hizmeti diye bir hizmeti var. Bu hizmeti isteyen şirketler, portföy şirketleri veya sermaye piyasası kuruluşları tercih edebiliyor ve bir kriter seti ortaya koyarak Borsa İstanbul'un kuralları çerçevesinde bir getiri setinin ölçümlenmesini talep edebiliyor. Bu Borsa İstanbul'un bir hizmeti. Ak Portföy'ünde Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksinin hesaplanması ile ilgili Borsa İstanbul'dan bir talebi olmuş ve Borsa İstanbul 29 Ocak 2024 tarihinden beri başlangıcı 29 Ocak 2024 ve birim pay değeri, çıkış pay değeri 1000 olacak şekilde bir endeks tanımı yapmış Ak Portföy için. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi. Yani Borsa İstanbul'un Ak Portföy'ün talebi üzerine oluşturmuş olduğu bir endekse bakıyoruz. Şimdi bir kod var. AKS TS borsa kodu olarak ifade edebiliriz bunu. Endeksin içerisinde 12 tane şirket var arkadaşlar. Yani Sabancı topluluğuna bağlı 12 tane şirket bu endekste temsil ediliyor. Bu endeksin başlangıç tarihi 29 Ocak 2024. Endeksin başlangıç değeri biraz önce söylediğim gibi 1000. Ve bu endeksteki varlıklar ve bu endeksin hesaplanma metrikleri yılda bir kez Aralık ayında gözden geçiriliyor. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Borsa İstanbul'un iki tane pazarına dahil. Bunlardan bir tanesi Yıldız Pazar, bir tanesi de Ana Pazar arkadaşlar. Peki böyle bir tanım varken fonun işleyişi nasıl olacak isterseniz onu bir bakalım. Şimdi konumuz özelinde, yani videomuz özelinde Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksinde yer alan 12 tane şirketten bahsetmiştim. Bu endeks kapsamındaki getiriler ne ise fonun en az %90 oranında bu getiriyi size yansıtması gerekiyor. Çünkü bu bir endeks fonu arkadaşlar ve bir korelasyonla çalışması lazım. Bir eşgüdümle çalışması lazım. Bir örnek verecek olursak aslında şöyle anlatayım size. Bu fon AKS-TS endeksi, yani Sabancı Şirketler Topluluğu endeksinin Bir yatırım fonuysa eğer portföydeki varlıkların en az %80'i bu endeks kapsamında yer alan pay senetlerinden oluşacak. Bu şirketleri bulunduracak. Şimdi zaten Ak Portföy bu anlamda başka pay senedi hesaplaması, endeks hesaplaması yaptırmış bir portföy şirketimiz. Burada da aslında o Ak Portföy'ün stratejisi şöyle olacak büyük olasılık. 12 tane şirket zaten fonun içerisinde yer alacak. Şimdi şöyle düşünün. Endeks 100 birimlik bir artış gösterirse eğer fonun zaten kural gereği, SPK'nın kuralı gereği en az 90 birimlik bir artış göstermesi lazım. Endeks 100 puan düşerse eğer fonun en az 90 puan düşüyor olması lazım. Çünkü aralarında en azından 0.90 katsayıyla bir ilişki olmalı. Hem aşağı yönde hem yukarı yönde. Çünkü endeks fonun mantığı bu. Endeks fon pasif yönetilen bir fon. Çünkü burada Ak Portföy endeksin içerisinden en az %90 korelasyon sağlayacak şekilde bir varlık seçimi yaptıktan sonra artık fon işleyişine herhangi bir müdahalede bulunmuyor. O nedenle pasif bir yönetim söz konusu burada. Fonu tercih edecek olan yatırımcıların maliyeti, yani yönetim gider maliyetlerinin daha düşük olması beklenir. Henüz daha açıklanmadı. Bakalım önümüzdeki günlerde bunu da öğrenmiş olacağız. Peki bu fon hangi şirketlerden oluşacak? Bu bir endeks fonu olacak ve 12 tane Sabancı Topluluğu şirketinden oluşacak. Hangi şirketler bunlar bakalım. Akçansa, Akbank, Afyon Çimento, Carrefoursa, Kordsa, Teknosa, Brisa, Çimsa, Sabancı Holding, Aksigorta, Enerjisa ve Agesa Hayat Emeklilik'ten oluşacak. Şimdi peki Sabancı Holding grubunda sadece bu 12 tane mi şirket var? Hayır, daha fazla şirket var. Ancak burada bu endekse dahil edilebilecek olan şirketler takdir edersiniz ki borsaya kote olmuş olanlardan seçilmek zorunda. Şimdi biz burada şöyle bir sorunun da cevabını arayacağız. Diğer endeks fonu örneklerinde olduğu gibi biliyorsunuz sermaye piyasamızda Koç şirketleri endeks fonu var, İş Bankası iştirakleri endeks fonu var gibi. Şimdi bu endeks fonlarında nasıl bir dağılım yapılmış, fon içerisinde yer alan şirketlerin endeks kapsamındaki ağırlıkları nasıl değişmiş, Sabancı şirketleri topluluğundaki bu endeks fonunda nasıl bir değişiklik gösterecek? Aslında onu da aşağı yukarı tahmin etmek zor değil. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. İş Bankası iştirakleri fonunda şişe camın ağırlığı %24 seviyesinde. İşçinin ağırlığı %20 seviyesinde. Şimdi biz endeksin içerisindeki 12 tane şirketin nasıl ağırlıklandırılacağını, yani endekste nasıl bir yüzdeyle ağırlık taşıyacağını bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz. Bu endeksin içerisinde atıyorum Akbank'ın ağırlığı %20 olacaksa fonun içerisinde de en az %90'lık bir korelasyon göstermesi gerektiği için 18 olacaktır. 20 eğer endekste olursa 18 de fonun içerisinde olacak. Yani aslında çok karmaşık bir şey yok. Biz pasif yönetilen bir endeks fonuna bakıyoruz. Ak Portföy tarafından Borsa İstanbul'a yapılan bir başvuru sonucunda bir hesaplama hizmeti alınıyor ve Sabancı topluluğuna ait borsaya kote 12 tane şirketten oluşan bir endeks oluşturuluyor.
Bu endeksin getirisini en az %90 oranında takip etmekle yükümlü olan bir fon söz konusu ve bu fon pasif yönetildiği için de maliyetinin düşük olması beklenir. Şimdi önümüzdeki günlerde dediğim gibi bunun detaylarını göreceğiz. Bir portföy dağılım raporunu görmemiz lazım. Portföy dağılım raporunun içerisindeki varlıkların ağırlığını görmemiz lazım. Zaten bunu da endeksin içerisindeki varlıkların ağırlığını gördükten sonra tahmin etmek zor değil. Önümüzdeki günlerde Ak Portföy'ün bu çok merak edilen endeks fonuyla ilgili açıklamaları mutlaka olacaktır. Ancak tablo aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Biz bir endeks fonuna bakacağız. Bir hisse senedi fonuna bakacağız. En az %80 oranında içinde hisse senedi bulunacak ve Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksinden oluşan %80'lik bir seçim yapılacak ve fon getirilerinde de endekste %90 oranında bir eşgüdüm beklentisi söz konusu. Yani aşağı yukarı karşımıza çıkan tablo böyle. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde bunun nasıl şekilleneceğini, fonun hangi gün halka arz edileceğini hep beraber göreceğiz. Yani aşağı yukarı özet bu. Bunu bir paylaşmak istedim. Sıklıkla sorduğunuz bir soruydu bu. SPK bültenleriyle ilgili böyle güncel konular olduğu zaman sizinle paylaşacağız. Kısa kısa videolarda paylaşmaya çalışacağım. Videomuzun sonuna geldik. Kısa bir videoydu, bir bilgilendirme videosuydu. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.